Birçok ilde farklı yarı değerli taşlar çıkar. Aşağıdaki liste en bilinen ve en sık çıkarılan taşları içerir. İl yarı değerli taşlar. Balıkesir, lüle taşı, Meerschaum benzeri yer yer bulunur. Kuvars çeşitleri. Dumanlı kuvars, süt kuvars. Eskişehir, lüle taşı. Dünyaca ünlü en kaliteli lüle taşı burada çıkar. Kuvars, opal çeşitleri bazı bölgelerde. İzmir, Bergama, Dikili, Urla, Agat akıtaşı, Jasper, kalsedon türleri. Kuvars, ametist, çok büyük damarlar olmasa da yer yer çıkar. Çanakkale, Biga, Lapik, Jasper, çeşitli kalsedon türleri. Ankara, Çubuk, Çubuk agatı, Türkiye'nin en bilinen açık türlerinden biri. Kuvars. Artvin, Rize, Gümüşhane, ametist, kuvars kristalleri, gümüşlü cevherlerle birlikte çeşitli kalsedon türleri. Gümüşhane, kehribar benzeri reçine taşları da bulunur. Kütahya, opal, kuvars, yarı değerli fosiller. Manisa, Soma, Kırkağaç, kalsedon türleri. Jasper, bazı agat damarları, Bilecik, oniks mermeri, yeşil ve kahverengi tonlarda, traverten benzeri dekoratif taşlar. Afyon, oniks taşı, kuvars türleri. Denizli, çivril, kalsedon, opal. Trabzon, Gümüşhane, ametist, mor kuvars. Muğla, kuvars, bazı serpantin türleri dekoratif taş. Erzincan, Kemaliye, doğal açık oluşumları, kuvars kristal damarları. Türkiye'de en meşhur beş yarı değerli taş bölgesi. bir. Eskişehir, lüle taşı. iki. Ankara, Çubuk, Çubuk agatı. üç. Gümüşhane, Artvin, ametist ve kuvars kristalleri. dört. Çanakkale, Biga, agat ve jasper. İzmir, Bergama, agat, jasper.